Şehirden Haberler programımız Çorum merkezde diyoruz değerli izleyicilerimiz ve bugünkü sektörümüzde kafe sektörüyle devam ediyoruz yolumuza biz. Yanımızda kafe sektöründe faaliyetlerini sürdüren ve aynı zamanda sektörün önde gelen isimlerinden Ethem Bey var. Şimdi hep birlikte yapmış olduğumuz faaliyet ve hizmetleri Ethem Bey'den dinleyelim. Hoş geldiniz Ethem Bey programımıza. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyiz. Sizi sormalı, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Buradaki hizmet ve faaliyetlerimizi konuşmadan önce kısaca sizi tanıyalım mı?
Tabii ki Ethem Yalçıntaş, Şanlıurfa doğumluyum. Yaklaşık 8 yıldır kafe sektöründe hizmet vermekteyim. İlk yerimiz Gaziantep ve Şanlıurfa'ydı. Şu an ise Çorum'a yerleştiğimizden beridir Rüstem Eren Parkı'nda hizmet vermekteyiz.
Ne kadar oldu kafemiz açılalı? Daha çok yeni izlemiştik aslında.
Ha evet, 2 yıldır Çorum'da hizmet vermekteyiz. Belediyeden kiralamıştık yerimizi. Şu an ise devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Tekrar hayırlı olsun diyelim. Ekip kadromuzun sayısını öğrenebilir miyiz? Kaç kişilik bir ekibe sahibiz?
Tabii ki yazları genellikle 13-14 kişiye kadar personel temin ediyoruz. Normal kışın olduğu zaman ise işler genellikle yaz aylarında ağırlık verdiğinden dolayı yazın ise 14 kişi oluyor. Kışın ise 7-8 kişiye kadar iniyoruz yani.
7-8 kişilik. Yazın tabii bu durumlar daha da artabiliyor diyoruz yoğunluğumuzdan dolayı. Peki buradaki faaliyetlerimize, hizmetlerimize biraz değinelim. Burada çok farklı bir platformda aslında yer alıyoruz. Semaver çayımız da var. Buna da değinmek istiyorum. İzleyicilerime de aktarmak istiyorum buradan. Sizden de dinleyelim. Burada neler yapıyoruz?
Tabii ki öncelik olarak biz burada demlik çay dediğimiz Osmanlı ocağı altında jelle yanan bir çay hizmeti vermekteyiz. Onun dışında semaver demliğimiz oluyor. Genellikle yaz aylarında en çok tercih edilen ve müşterilerimizin memnuniyetle karşıladığı semaver çayına ağırlık veriyoruz. Bunun dışında ailelerin gelip huzur ve refah şeklinde oturup kendi çoluk çocuklarıyla beraber parkta çocuklarını oynatarak bizim yanımızda da demli çaylarını içebiliyorlar yani. Vermiş olduğumuz hizmetlerden bazıları bunlar.
Sadece içecek olarak mı? Yemek olarak da değinelim. Spesiyallerimiz, menülerimiz neler?
Tabii ki yemek olarak da tost genellikle bulunuyor. Onun dışında yanıç, gözleme, bu tür faaliyetlerde veriyoruz.
Peki tüm bunları yaparken nelere dikkat ediyorsunuz hijyende?
Öncelik olarak dikkat ettiğimiz şey müşteri memnuniyeti oluyor. Müşteri memnuniyetinin dışında da tabii ki hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Ve bildiğiniz gibi pandemi sürecinden sonra en çok dikkat ettiğimiz hususlardan biri de sosyal mesafe oldu. Masalarımızın aralıklarını korumaya devam ediyoruz. Yani hijyen bizim için öncelik.
Önceliğimiz diyoruz ve aslında tabii tüm bunları yaparken de hijyene de değiniyoruz diyoruz. Pandemi zamanı gerçekten çok sorunlu bir süreçti. Hepimiz sosyal mesafemizi koruyalım diye de buradan tekrar mesajımızı vermiş olalım. Peki Ethem Bey, Burası kaç kişilik bir kapasiteye sahip diyelim ve aynı zamanda farklı faaliyetlerimiz de var. Yani asker eğlencelerimiz var, nişan organizasyonlarımız var. Burayı tutabiliyoruz, aynı zamanda kiralayabiliyoruz. Bunlardan da bahsedelim ki izleyicilerimize böyle güzel bir işletmeden kendileri de yararlanabilsinler.
Tabii ki öncelikli olarak kapalı alanımız 400 metrekare, açık alanımız da 600 metrekare olmak üzere içeri alana 150-160 kişiye kadar rahatlıkla sosyal mesafe kurallarına uyacak şekilde alabiliyoruz. Düğün, nişan, söz ve kına olduğu zaman ise açık alanımızı da aynı şekilde yaklaşık 1000 kişiye kadar açık alanda da misafirlerimizi ağırlayabiliyoruz.
Kafe ama birçok alanda faaliyet gösterebiliyoruz dedik. Bugün size Çorum'dan seslendik diyoruz. Bir sonraki sektörümüzde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.